Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm. Evet. Bu ülkede Necmettinler bitmez. Aybükeler bitmez. Kurucu liderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi öğretmenler bir kandile benzer. Kendilerini tüketerek başkalarına ışık verir. Ey hain itler! Bu ülkede bu ışıklar bitmez. Zahit abi daha yukarı git git. Bu ışıklar bitmez. Burası Türkiye Cumhuriyeti. Bu bayrağın altında ya adam gibi yaşayacaksınız ya da it gibi gebereceksiniz. Çıkarın başlarınızı deliklerinizden. Git Zahit abi yukarı yukarı. Evet. Bu elleri ayıramayacaksınız. Bu vatanı bölemeyeceksiniz. Bu şanlı bayrağı daha yukarı Zahit abi daha yukarı. Yok yok vurmaz, sen alamaz yukarı.